Ebru Gündeş'le Reza Zarrab'ın boşanma davasında hadise bombası. on bir yıldır evli olduğu eşi Reza Zarrab'dan boşanmak için dava açan Ebru Gündeş, Zarrab'ın başka kadınlarla ilişkisi olduğunu iddia etti. O kadınlar arasında ünlü şarkıcının samimi arkadaşı Hadise'nin de olduğu iddia edildi. Avrupa'dan Miami'ye. Konuyla ilgili edinilen bilgiye göre Hadise ile Reza Zarrab Amerika'da birçok kez bir araya geldi. En son iki bin on dokuz yılında Amerika'ya giderek orada görüşen ikilinin aralıklarla birkaç kez Amerika'da buluştuğu iddialar arasında. Hadise'nin Miami'ye giderken Türk vatandaşları tarafından dikkatleri üzerine çekmemek adına aktarmalı uçuş yaptığı da iddia edildi. Şarkıcının Avrupa aktarmalı Miami'ye uçtuğu Türk vatandaşları tarafından görüntülenmemek için büyük özen gösterdiği konuşuluyor. Büyük iddia, Miami'de buluştular. Hadise ile Reza Zarrab'ın Miami'de birçok kez bir araya geldiği iddia edildi. Türk vatandaşlara görünmemek için Avrupa aktarmalı olarak Miami'ye giden Hadise'nin Zarrab'la birlikte olduğu anlarda görüntü vermemek için yoğun çaba sarf ettiği konuşuluyor.
New York'ta görüntülendi. Reza Zarrab Eylül iki bin on sekizde New York'ta bir restoranda bir kadınla görüntülenmişti. O kadın Ebru Gündeş fanı ve bir dönem yakın arkadaşı olan Ayşegül Akgün'dü. Gündeş dava dilekçesinde başka kadınlarla ilişkisi var diyerek Zarrab'ın bu fotoğrafını da dilekçeye ekledi. Lüks kıyafetler Zarrab'ın hediyesi. Hadise Amerika'dan dönerken dünyaca ünlü markalardan kıyafetlerinin fotoğraflarını paylaşmıştı. Bu kıyafetlerin şarkıcıya Reza Zarrab tarafından hediye edildiği konuşulanlar arasında. Hadise'nin Küçük Bir Yol şarkısının klibinde giydiği Zarrab'ın da hediye ettiği söylenen Valentino marka elbisenin yüz kırk altı bin T L olduğu ortaya çıktı. Zarrab'ın Hadise'ye pırlanta hediyeler aldığı da kulislerde konuşulanlar arasında. O seste ne olacak? Reza Zarrab'la ilişki yaşadığı iddiaları üzerine Ebru Gündeş'in Hadise'yle dostluğuna son verdiği öğrenildi. En son O Ses Türkiye'de Hadise ile birlikte yılbaşı gecesi jüri koltuğuna oturan Gündeş'in olayı öğrendikten sonra yarışmada jüri koltuğunda oturup oturmayacağı merak konusu. Yeni dönemde programa devam edildiği takdirde iki isimden birinin ekranda olmayacağı konuşuluyor.